Ben ölürsem kimseyi suçlamayın. Zira açlıktan ölüyorum. Beni bir Müslüman olarak defnediniz. Bugünkü videomuzda sizlerle Sultan Abdülhamit'in oğlu Şehzade Ahmed Nuri Efendi'ye değineceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şehzade Ahmed Nuri Efendi Sultan Abdülhamit'in 3. oğludur. Bedrifelek Kadı Efendi'den dünyaya gelmiştir. Selim Efendi ile Zekiye Sultan'ın anne baba bir kardeşidir. Abdülkadir Efendi'den 27 gün küçüktür. Özellikle padişahın küçük oğlu olan Ahmet Nurettin Efendi ile karıştırılır. Harbiye Mektebi'nin Şehzadegan sınıfına devam etmiştir. Sultan Abdülhamit'in 1909 yılında tahttan indirilmesi üzerine bütün aile Yıldız Sarayı'ndan çıkarılmıştı. Çoğunun gidecek yeri dahi yoktu. Ahmet Efendi ağabeyi Selim Efendi ile beraber önce ablası Zekiye Sultan'ın evine gitti. Daha sonra Yıldız'da kendisine tahsis edilen konağında yaşadı. Yazları Büyükdere'de tuttuğu Sayfiye'de geçirdi. Ayşe Sultan kardeşi Ahmed Nuri Efendi için şunları anlatıyor. Çok zeki, o nispette de hassas bir zat. Bu sebeple daima bedbaht yaşadı. Resme fevkalade istidadı vardı. Saraydayken Sanayi Nefise Mektebi hocası İtalyan ressam Salvatore Valeri'den ders almıştı. Cam üzerine renkli resimler yapardı. Günlerce uğraşarak 25. Cülüs yıl dönümü hediyesi olarak babasına küçük bir çadır büyüklüğünde sanat eseri bir seyyar hamam yapmıştı. Bir cuma selamlığında Sultan Abdülhamit'in arabasına koyulan ve bomba zannettiği bir paketi kucaklayıp arabadan atlamış, sonradan bu paketin kimsesiz bir bebek olduğu anlaşılmıştı. Fakat atlamanın şiddetiyle Ahmed Nuri Efendi fıtık olmuş, ameliyat geçirdiği halde vefatına kadar bu illeti çekmiştir. Ahmed Nuri Efendi'nin evliliği de saray adetlerinin ve babasının arzusu haricinde cereyan etti. Babası oğlunu ağabeyleri gibi saraylı bir hanımla evlendirmek istedi. Ancak Ahmed Nuri Efendi kendi istediği bir kızla evlenmeyi tercih etti. Asırlık ananeleriyle yaşayan sarayda artık çok şey değişiyordu. Sultan Abdülhamid evlat hatırına ses çıkartmadı. 1900 yılında sarayda vazifeli süvari binbaşısı Çerkes Ali İhsan Bey'in kızı olan Fahriye Zişan Hanım ile evlendi. Şehzade 17 yaşındaki bu kızı şehzade başından ziyaret ettiği Talebe-i Tahsil adlı kız mektebinde tesadüfen görmüştü. Mektebin müdürü kızın ağabeyiydi. Güzel bir kızdı. Üstelik bu aile şehzadenin annesiyle ahbap idi. Sultan Abdülhamid sonradan bu gelini çok sevmişti. 1905 yılında İstanbul'da vuku bulan fıtık ameliyatı sebebiyle zevcesine çok ihtimamla baktığı için altın madalya ile mükafatlandırmıştı. Fakat çocukları olmamıştı. Buna rağmen zevcesini çok seven şehzade başka bir evlilik yapmadı.
Fakat zaman içinde biraz da bu yüzden aile saadeti sarsıldı. 1912 yılında şehzadenin bir hareketi yüzünden gururu incinen Fahriye Hanım, Yıldız'daki evlerini terk ederek Fener yolundaki köşke yerleşti. Ablasıyla beraber oturdu. Hatta sokağa bile nadiren çıkmaya başladı. 1924 yılında halifelik kaldırılıp Osmanlı Hanedanı sürgün edildiğinde Şehzade Nuri Efendi 46 yaşında bir albaydı. Zaten zevcesinden ayrı yaşayan Fahriye Hanım boşanarak İstanbul'da kalabilirdi. Ama öyle yapmadı. Efendinin ekmeğini yedim, onu gurbette yalnız bırakmam diyerek zevciyle beraber sürgüne gitmeyi tercih etti. O zaman ailenin çoğunun yaşadığı Nice şehrine geldiler. Fahriye Hanım 1940 senesinde burada vefat etti. Şehzade, vefakar ve çilekeş zevcesinin cenazesini Şam'da Süleymaniye Camii haziresindeki aile kabristanına defnettirmeye muvaffak oldu. Her an memlekete dönme hayaliyle yaşayan şehzade maddi ve manevi olarak sıkıntıya düşmüştü. Bir subay gurbette ne yapabilir? Üstelik vatansız ise. Yıldız'daki konağına el konulmuştu. Yok pahasına satılan Fener yolundaki köşkünden gelen para az zamanda bitmişti. O zaman para kıt olduğu için gayrimenkul ucuzdu. Bu arada vaktiyle memleketteyken iyilikte bulunduğu bir Rum genci gurbette rastladığı şehzadeye bir miktar yardım etti. Elindeki avucundaki biten şehzade seyyar satıcılık yaparak geçinmeye çalıştı. Resme ve mimarlığa olduğu kadar kimyaya da vakıftı. Nice'da evinde veya kaldığı otel odasında imal ettiği sabun gibi tuvalet malzemelerini satarak bir müddet geçinmiş, eşe dosta da bunlardan hediye etmişti. İkinci Dünya Savaşı hanedanın vaziyetini daha da fenalaştırmıştı. İş bulamayan Nuri Efendi perişan bir vaziyete düştü. 1944 senesi Ağustos ayında Fransız Rivierası'ndaki Digne şehrinde bir parkta açlık ve hastalıktan vefat etmiş şekilde bulundu. Kimsesizler mezarlığına defnedildi. Halası Mediha Sultan'ın torunu olan Fethi Sami Bey onu şöyle anlatır. Ahmet Efendi'yi tanır ve severdim. Digne'de bir parkta ölüsünü buldular. Polis gelip bakmış, cebinden bir mektup çıkmış. Mektupta ise ben ölürsem kimseyi suçlamayın. Zira açlıktan ölüyorum. Bir sinemada piyano çalarak hayatımı kazanıyorum. Şimdi bu işi de bulamıyorum. Beni bir Müslüman olarak defnedersiniz yazıyor. Bunu babam öğrenmiş, bize anlatmıştı.